Birazcık saygı göster Tavrına dikkat et Konuşulmaz esçıla bu şekilde Küstah tavrına burada oturup Tahammül etmez kimse <laughs> Anlamamışsın Ben değilim tutumu yanlış olan Belki kaçırdın O şiiretlerden Sonra saygısızlığıma Kim gösterir ki saygı buna Şu an kahvedersiniz Dövüşmekten korkmazdı amirler Gündem olmazsın Özgürlüğüm sağ kaydıramam Kaybettin ilgiyi Zeka taşır bizleri ileri Kalmaz bu durumda saygım Sizleri yiyip yutarım Sen ve Boş ve de cahilsiniz tahrik mi Melek başıyla geldiğimde tabii ki fark ettim. Kızarmıştı yüzün iyice. Savaş yoksa listenizde silah satışı neyine? Saygısızlığım sayesinde ben başladım şüphelenmeye. Şaşırmadın başsız meleğe açıklaman hazır mı? Son derece verimli bir toplantıydı.